Tanıtımda sınır tanınmıyor, Denizli rüzgarı Sabiha Gökçen'de esiyor. Denizli etkin ve etkili bir şekilde tanıtım faaliyeti yürütmek adına, başta Denizli Turistik Otelciler İşletme Derneği ile birlikte sürdürdüğü Termal İyi Gelir kampanyası kapsamında Denizli Büyükşehir Belediyesi, Türkiye'nin en önemli uçuş noktalarından olan İstanbul'un ikinci büyük havalimanı Sabiha Gökçen'de Denizli tanıtımlarıyla yüz binlere ulaşıyor. Havaalanı koridorları Denizli Teleferik'ten Denizli Kayak Merkezi'ne, Pamukkale'den pek çok güzel enstantaneyle yerli ve yabancı her gün on binlerce turisti Denizli'ye davet ediyor. Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Zolan, söz konusu tanıtım için bütçelerinden herhangi bir harcama yapılmadığına dikkat çekti. Denizli'nin tanıtımı adına Dentrot'la birlikte güzel çalışmalar yaptıklarını ifade etti. Denizli'mizin güzelliği için böylesi bir tanıtım fırsatı oluşmasına vesile olan başta Dentrot Başkanı Gazi Murat Şen ve tüm emek verenlere çok teşekkür ediyorum dedi.